Herkese merhaba. Şimdi size Türkçe font bulmanın kolay bir yolundan bahsedeceğim. Bunun için öncelikle dafont sitesine giriyoruz. dafont.com. Buradaki kategorilerden herhangi bir tanesine girip preview kısmına sıkıntı yaşadığınız karakterleri büyük ve küçük olacak şekilde yazın. Örneğin Ö, I, Ş, Ç, yumuşak G. Bunları küçük olarak da yazalım. Ö, I, Ç, Ş, yumuşak G. 200 tane göstersin bize. Submit diyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada fontların ön izlemeleri çıkıyor karşımıza. Gördüğümüz karakterleri kullanabiliyoruz demektir. Görmediklerimizde maalesef sıkıntı yaşarız. Burada karar sizin. Hani küçük mü kullanacaksınız, büyük mü kullanacaksınız? İstediğiniz karakter burada varsa bunları indirip kullanabilirsiniz. Örneğin buradaki fontta görüyorsunuz hepsini göstermiş ve hiçbir sıkıntı yaşatmaz bu bize. Buradan sonrası artık buraları karıştırarak istediğiniz fontları bulmak. Mesela burada küçük karakterlerde bir sıkıntı yaşamıyoruz fakat büyüklerde bazı sıkıntılar var. Mesela burada gördüğünüz gibi hepsini gösteriyor. Bunu da indirebiliriz. Hani Google'da Türkçe font aramaları yaptığınız zaman birçok karşınıza font çıkacaktır ama bunları indirdiğinizde sıkıntılı olduğunu görüyorsunuz. Burada karşınızda ön izlemesini gördüğünüz için daha güzel bir yöntem. Bunu diğer font sitelerinde de deneyebilirsiniz.